Ah oğlum, döndün demek, çok sevindim. Hoş geldin.
Anne sen delirdin mi ya? Kafayı mı yedin sen? Ne oluyor sana ya? Tanıyamıyorum artık seni, inanamıyorum şu yaptıklarına.
Ne oluyor ya? Ne yapmışım ben yine? Ne bu şiddet bu celal, hayırdır?
Anne, Aybike'den öğrendim. Annesini dolandıran senmişsin. O evi de yatırım falan için aldığına asla inanmıyorum. Ya sen gerçekten Aybike'nin ailesiyle kafayı bozmuşsun. Yeter artık, bir kendine gel ne olur.
Ben gayet kendimdeyim oğlum. O kız yemiyor, içmiyor, her şeyi sana yetiştiriyor herhalde. Bunun başka işi gücü yok mu?
O kız dediğim benim kız arkadaşım anne. Tabii ki de anlatacak onların nasıl eziyet ettiğini.
Kız arkadaşıymış. Peki sevgili kız arkadaşın evlerini nasıl geri verdiğimi de anlatmıştır herhalde, değil mi?
Anlattı anneciğim, anlattı. Hepsini anlattı. Hapse girmemek için yapmışsın bunu da. İyi bir insan olduğun için değil yani. Anne ne oluyor sana ya? Ha? Artık ben gerçekten tanıyamıyorum seni ve çok sıkıldım bu muhabbetlerden. Yeter artık. Gerçekten yeter. Yeter.
Ya oğlum saçmalama bak, ben her şeyi senin için yapıyorum. Seni düşündüğüm için, senin geleceğin için yapıyorum. Yoksa benim ne işim olur onlarla ya? Ne o kıza ne o ailesiyle işim olmaz benim. Bunu anlamıyor musun? Oğlum gel otur konuşalım şurada. Hadi gel. Hadi lütfen.
Kusura bakma ama ne seninle daha fazla konuşmak ne de yüzünü görmek istiyorum. Bir daha da beni sakın arama, olur mu?
Oğlum saçmalama Berk. Berk nereye gidiyorsun? Abartıyorsun oğlum, ne olursun. Oturup konuşalım oğlum. Berk. Oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.